Mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda sizlere şahane bir poğaça yaptım arkadaşlar. Çok değişik bir poğaçadır arkadaşlar. Şimdiye kadar hiçbir yerde görmediğiniz poğaça tarifi size vereceğim. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdi hep, hep beraber yapım aşamasını geçeceğiz. Karıştırma kabıma bir bardak ılık su, bir bardak ılık süt, bir paket maya, yarım tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı da toz şeker koyacağım arkadaşlar. Bir yemek kaşığı da toz şeker koydum. Şimdi karıştıracağım. beş dakika bu şekilde beklesin. Mayam aktifleşti arkadaşlar. Şimdi bir tane de yumurta koyacağım. Malzemeler hepsi oda sıcaklığında olacak. Alabildiği kadar un koyacağım. Unu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Benim bu ölçüm bir bardaktır. Yaklaşık iki tane bardak koydum. Şimdi bir yarım çay bardağı kadar sıvı yağ koyacağım. Artık elimle gireceğim. En son biraz da bir çay kaşığı kadar tereyağı da koyacağım arkadaşlar. Tereyağı da hamuru pürüzleştiriyor. Pürüzsüzleştiriyor arkadaşlar. İyice yine yoğuracağım.
Evet arkadaşlar, benim hamuruma yaklaşık beş su bardağı un girdi. Bu şekilde üstünü kapatacağım. Yarım saat bekleteceğim mayalanması için. Evet arkadaşlar, benim hamurum tam istediğim gibi mayalandı. Elimi hafifçe çok az yağlayacağım. Tam güzelce bir top haline getireceğim arkadaşlar. Hamurumu on ikiye böleceğim. Hamurumu hepsini bu şekilde alacağım. Tekrar göstereceğim. Hamurumu hepsini top haline getirdim arkadaşlar. Şimdi tepsimin altına fırın poşetini serdim. Yağlı kağıt daha doğrusu arkadaşlar, pardon. Fırın poşeti dedim, yağlı kağıt koydum. Şimdi hamurlarımı tepsiye alacağım. Hepsini böyle elimle basacağım.
Tekrar üstünü kapatacağım. Bir on beş dakika beklesin. Hamurum tam istediğim gibi mayalandı tekrar arkadaşlar. Şimdi üzerini yağlayacağım. Böyle yaparak havası da sönmesin arkadaşlar. Dikkatlice yapın. Evet arkadaşlar, bu bardakla ilk önce bir tane denedim. Gayet de güzel oldu. Mutfakta çare bitmez. Mutfakta herhangi bir bardakla, bu benim evimde eskiden beri var. Küçük bir bardaktır. Bununla çukurlar açıyorum. Zaten yağlamışım. Yapışmaz. Elinizde uygun bir şey varsa onun da yapın. Şimdi açtım çukurları arkadaşlar. Ben kendi elimle yaptım. Bu erik marmelatıdır arkadaşlar. Mürdüm eriğin marmelatını kendim yapmıştım. İçine koyacağım. Bir tanesine mürdüm eriği koyacağım. Bir tanesine de pardon mürdüm eriğin marmelatını koyacağım. Bir tanesine de kayısı marmelatını koyacağım. Şimdi tekrar üzerini kapatacağım arkadaşlar. Biraz daha mayalansın. Bir beş dakika mayalansın. Fırına atacağım. Şimdi artık fırınımı da yüz doksan derece ile açacağım, ısınsın. Evet arkadaşlar, bir beş dakika daha mayalamaya bıraktım. Şimdi üzerine yumurta sarısıyla yavaş yavaş sürelim. Ve daha önce yüz doksan derecede ısıttım, fırına alacağım. Yaklaşık yirmi beş otuz dakika pişecek. Şimdi fırına alıyorum.
Evet arkadaşlar, benim poğaçalarım benim fırınımda tam yirmi iki dakika piştiler arkadaşlar. Bir alt kısımlarına bakacağım. Altı da bu şekilde pişti. Yumuşacık, gayet güzel, şahane bir poğaça tarifi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.